50 bin liraya bir eşek sattım.
He.
50 bin lira şimdi.
50 bine eşek sattın.
He, 5 milyar değerinde.
İyi.
Böyle teze.
Hacıba gitme, dur. Sen de çekeceksin.
Şey, neydi dedi ha.
He.
Bunu buradan dedi götüreceğim Pamukkale'ye.
He.
Turistlere bindir lan, nereye götürsen götür dedi.
Aynen öyle. Götür dedi. Nereye götürsen götür.
Yani benim başımdan geçti yedim de.
Aynen.
Çekip de nereye götüreceğim bunu?
<laughs> Ben onu pekmez yaparken Hatice'mi çektiydim.
He.
Böyle çekim yapıyorum ben Mustafa. Instagram'a koyun. Hayırlı sabahlar Hatice.
Hayırlı sabahlar babam. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
İneği sağdım.
Sağdım.
Heh, bakırı oraya yere koy da koy, şey edelim.
Hadi bakalım.
Gösterelim.
Göster.
Hatice'm ineği sağmış.
Bakırını
Allah bereket versin. Hı hı. Bakıra. Çok güzel oluyor Hatice'min sütü. Kara sığır bunların inekleri. Değil mi Hatice?
He.
Çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Devamlı biz Devamlı Hatice'mden alıyoruz.
Lezzetli olur.
Komşuluğa biz. Bak bunlar da
<laughs>
dediğim ineğin buzağları. Adem kolay gelsin.
Sağ ol. Sen benim bana nazar edersin. Ne işin var
Etmen. Bak bir ben onlara özellik tuturum ben.
Şaka değil şaka.
<laughs> Şöyle dur, şuraya girelim. Heh. Kolay gelsin Adem. İneklere yegi veriyor komşum. Böyle maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Neyse özellik getirin Adem de tututalım biz bunlara. <laughs> Değil mi? <laughs> Bunlar inekleri. Maşallah. Allah nazardan saklasın çok. İnekleri var, geçileri var böyle.
Sen burada mı işleyeceksin gayrı, gitmeye mi?
Gideceksin Hatice bu da. Bugün biraz işlerimiz var. Bahçeye gideceksin, odun keseceğiz. Hı hı, öyle işte.
Aleyna, ha?
He, Osman'a dedim de bir komşu var.